Merhaba, MEBGEM Tarih Öğretmeni Belgin Dağcan. Bugün sizinle birlikte Yeni Çağ'da Avrupa tarihine bakacağız. Yeni Çağ 1453'te İstanbul'un fethiyle başlayıp 1789 Fransız ihtilaliyle kapanan döneme diyoruz. Bu dönem Avrupa'sında görülen gelişmelere baktığımızda coğrafi keşifler, Rönesans ve reform hareketlerini görüyoruz. Skolastik felsefenin Orta Çağ Avrupa'sında yer almasından sonra Yeni Çağ'da tamamen bu düşüncenin den vazgeçildiğini görüyoruz. Yeni Çağ Avrupa'sını hazırlayan bilim ve teknik alanındaki gelişmelere baktığımızda ilk olarak hümanizmaya bakacağız sizinle birlikte. Konusu insan sevgisi ve tabiatı olan düşüncedir. Orta Çağ'ın sonlarında Avrupa'ya görülmeye başlayan bu düşünceyle ilgili ilk çağda Helen ve Roma uygarlığına ait eserler incelenmeye başlamıştır. Tarihte ilk kez Çin'de kullanılmış olan barut, pusula, kağıt ve matbaanın Talas Savaşı yani 751 sonrasında Türk İslam dünyasında kullanılmaya başlamıştır. Haçlı Seferleri sırasında Avrupalılar bu icatların farkına varıyor ve kendi ülkelerine götürüyorlar. Barut Çin'de başlayıp Çin'de maytap ve havai fişek yapımında kullanılan ve Orta Çağ sonlarında ateşli silahlarda kullanılmaya başlamıştır. Bu gelişmeyle birlikte Avrupa'daki derebeyliklerin sonunu hazırlamıştır ve merkezi krallar güçlenmiştir. Şimdi baktığımızda aslında özellikle Fatih Sultan Mehmet'in Şahi adı verilen büyük toplarla o Bizans'ın surlarını yıkmasında aslında feodalitenin o büyük surlarında yıkılabileceği anlaşılmıştır. Yani İstanbul'un fethi de bunda çok büyük bir etkendir diyebiliriz. Diğer icadımıza baktığımızda pusulayı görüyoruz. Pusula Çin'de mıknatıslı taşlardan yapılan pusula yön tespitinde kullanılmıştır. Pusula sapma açısından tam olarak hesaplanması Kristof Kolomb tarafından gerçekleştirilmiştir. Pusulanın icadı coğrafi keşiflerin temel etkenlerinden biri olmuştur diyebiliriz. Eğer pusulayı Kristof Kolomb gerçekleştirmeseydi coğrafi keşifler de olmayacaktı diyebiliriz. Gelelim diğer icadımıza, kağıda. Kağıt Çin'de ipekte yapılan Türk İslam dünyasında ipek ve pamuktan yapılmıştır. Orta Çağ Avrupa'sında ise paçavradan yapılmıştır. Kağıdın selüloz yani odun özünden yapılmaya başlaması ve bollaşması ve ucuzlaşmasına aslında neden olduğunu söyleyebiliriz. Evet, diğer icadımız ise matbaa. Çin'de bulunan basma matbaa Uygur Türklerine biraz geliştirilerek kilise matbaasına dönüştürülmüştür. Günümüzde kullanılan modern matbaanın mucidi ise Alman kuyumcu ustası John Gutenberg olmuştur. Baktığımız zaman kağıdın bollaşması, matbaanın icadı, fikir ve düşüncelerin hızlı şekilde yayılmasına neden oluyor. Bu da bizim için önemli. Evet, gelelim şimdi coğrafi keşiflerimize. Coğrafi keşiflerin önce sebeplerine bakmamız lazım. Pusulanın sapma açısında Kristof Kolomb tarafından tam olarak hesaplanması. Demin bakmıştık. Kristof Kolomb pusulayı biliyorsunuz geliştirmişti. Gemicilik sanatında ilerleme, karavela adı verilen açık denizlere dayanıklı büyük gemilerin yapılması, Haçlı seferlerinin sonunda İslam alimlerine ait birçok eserin Avrupa'ya taşınması ve dünya hakkında bilgi birikiminin arttığını görüyoruz. Doğudan gelen ticari önemli büyük ipek ve baharat yolunun Türk dünyasının kontrolünde olması, Doğu ülkelerinin zenginliği, Avrupalıların bu zenginliklere aracısız direkt olarak ulaşma düşüncesi, hurafelere inanmayan cesur gemicilerin yetişmesi, Avrupalıların Hristiyanlığı yayma düşüncesi, coğrafi keşiflerin aslında başlamasında en büyük etkendir diyebiliriz. Gelelim başlıca keşiflere. 1486'da Portekizli kaşif Bartolomeu Dias, bu altını çizelim, önemli. Afrika'nın güneyindeki Ümit Burnu'nu keşfediyor. Fırtınalar Burnu olarak bilinen bu bölgeye gemicilerin cesaretini kırmamak amacıyla Ümit Burnu deniliyor. 1498'de Vasco da Gama, onu da altını çizelim, önemli. Müslüman keşif İbn Macid'in yardımıyla Ümit Burnu'nu dolaşarak Hindistan'daki Kalküta limanına ulaşıyor. Böylece Hindistan'a giden deniz yolunu bulmuş oluyor Vasco da Gama. 1492'de Kristof Kolomb Orta Amerika'daki Antil Adalarına ulaşıyor. Ancak buranın yeni bir kıta olduğunu anlayamıyor. Hindistan'ın batısındaki adalar olduğunu zannediyor. Kolomb'un bu bölgeye bundan sonra 3 sefer daha düzenli. Yani yeni bir kıta olduğunun farkında değil. 1507'de bölgeye ulaşan Amerika de Vespucci bölgenin yeni bir kıta olduğunu anlıyor ve bu kaşifin isminden dolayı kıtaya Amerika deniliyor.
1519-1522 yılları arasında dünyanın yuvarlaklığını Magellan ve Del Cano tarafından ispatlandığını görüyoruz. Sürekli batıya gidildiğinde aynı noktaya gelineceğini belirten Magellan, Filipinlere ulaştığında buradaki yerli halkla yapılan mücadelede öldürülüyor. Del Cano seyahati tamamlıyor ve dünyanın yuvarlak olduğunu bütün dünyaya kanıtlamış oluyor aslında. Şimdi sonuçlarına bakacak olursak, coğrafi keşiflerden sonra yeni kıtalar ve yeni yollar keşfediliyor. Keşfedilen kıtalarda birçok ürün tanınıyor. İşte tütün, kakao, vanilya, patates, domates gibi. Bu dönem Osmanlı'da Kanuni Sultan Süleyman dönemine geliyor. Yani o dönemde tütün, kakao, vanilya, patates ve domates Osmanlı mutfağına girdiğini söyleyebiliriz. Keşfedilen kıtalarda Avrupa'dan göçler başladı. Sömürge imparatorlukları kuruldu. Bu çok önemli. Biliyorsunuz savaşların en büyük nedenlerinden biri. Keşfedilen kıtalardaki altın, gümüş, bakır gibi madenler Avrupa'ya taşınıyor. Avrupa'dan büyük bir sermaye birikimi oluyor. Avrupa'nın aslında zenginleşmesi Afrika gibi ülkelerin ise geri kalmasına neden olacak bu olay. Akdeniz limanı önemini kaybediyor. Osmanlı'nın ekonomik anlamda aslında en fazla zarara uğradığı olaydır. Akdeniz ticareti sönükleşiyor. Atlas Okyanusu limanı önem kazanıyor. Ticaretle uğraşan burjuva sınıfı güçleniyor. Bu sınıf da önemli. İleride göreceğiz. Ekonomik refahın yükselmesi Rönesans'ın doğuşunu etkiliyor. Papa ve diğer din adamlarının söylediklerinin tersinin uygulamalı olarak ispatlanması din adamları ve kiliseye olan güveni sarsıyor. Bu da çok önemli. Çünkü ileride göreceğiz. Reform hareketlerine neden olacak. Hristiyanlık Avrupa kıtası dışında keşfedilen bölgelere yayılıyor. Yani aslında dini sonucudur diyebiliriz buna. Türk İslam dünyası coğrafi keşiflerden olumsuz yönde etkileniyor. Gümrük gelirleri azaldı. Avrupa'da altın ve gümüş madenlerinin artması Osmanlı para birimi akçenin de değer kaybetmesine neden oluyor. Coğrafi keşiflerin öncüleri İspanyollar ve Portekizlilerdir. Bunun özellikle altını çizelim, soru olarak gelebilir. Daha sonraki dönemlerde okyanustaki üstünlük İngiltere, Fransa ve Hollanda'ya geçiyor. İngiltere biliyorsunuz daha sonra üzerinde güneş batmayan ülke olarak bizim karşımıza çıkacak.
Gelelim Rönesans'a. Rönesans kelime anlamıyla yeniden doğuş anlamına geliyor. Yeniden doğuş denmesinde Yeni Çağ Avrupa'sında antik kültürünün yeniden canlanmasıdır. Geniş anlamıyla Rönesans 15 ve 16. yüzyılda Avrupa'da meydana gelen bilim ve sanattaki gelişmelerin tümüdür diyebiliriz. Rönesans hareketlerinin sebeplerine bakacak olursak Orta Çağ sonlarında sonlarına doğru kültür ve sanat alanında belli bir bilgi birikiminin oluşması, kağıdın bollaşması ve matbaanın icadı ile fikir ve düşüncelerin hızlı bir şekilde yayılması, okur yazar oranının arttığını görüyoruz. Coğrafi keşiflerle zenginleşen halkın bilime ve sanata yönelmesi, bununla ilgili biliyorsunuz bir grup oluşacak. Mesen sınıfı adını verdiğimiz sanata ilgi duyan, sanatkarları ve sanat eserlerini koruyan bir sınıfın doğması bunda çok büyük bir etki olduğunu söyleyebiliriz. Büyük sanatkarların yetişmesi, Michelangelo, Raphael, Donatello gibi, Leonardo da Vinci gibi sanatkarlar bu dönemde yetişiyor. İlk çağ Helen ve Roma dönemine ait birçok eserin incelenerek tekrar üniversitede okutulmaya başlanması, İstanbul'un Türkler tarafından fethinden sonra İtalya'ya giden Bizanslı bilginlerin yaptıkları çalışmalar. Yukarıda belirtilen sebeplerden dolayı Rönesans hareketi ilk olarak edebiyatta hümanizm, insan ön planda biliyorsunuz bu akımla İtalya'da başladığını unutmamamız lazım. Evet, şimdi İtalya'da başlıyor Rönesans ama peki neden İtalya diyoruz? İtalya'nın coğrafi konumu nedeniyle Akdeniz uygarlığına ve İslam dünyasına yatkınlığı, Haçlı Seferleri sonrasında Akdeniz ticaretinin canlanmasına paralel olarak İtalya'da birçok liman kentinin zenginleşmesi, maddi olarak güçlü olması bunda çok etken. Siyasi birlikten yoksun olan İtalya'da cumhuriyeti andıran devletlerin bulunması ve bu devletlerde diğer Avrupa ülkelerine daha da serbest bir düşünce ortamının bulunması, İtalya'da dini merkez olması, Papa'yı ve Vatikan Kilisesi'ni ziyarete gelenlerin bol miktarda bağış yapmaları, ekonomik refahın yüksek olması. Aslında bilim, sanat, edebiyat, ekonomik refahla birbirine çok bağlantılı olduğunu görüyoruz. Rönesans hareketleri önce İtalya'da, daha sonra Fransa, Almanya, İspanya'da ve Hollanda'da görüldüğünü biz görüyoruz. Rönesans'ın İtalya dışında yayılma nedenlerine baktığımızda İtalya'nın dini, eğitim, kültür ve ekonomik merkez olması, İtalya veraset savaşları nedeniyle birçok kralın bu ülkeye gelmesi ve buradaki gelişmeleri kendi ülkelerinde uygulamak istemelerinden dolayı İtalya dışına çıktığını söyleyebiliriz. Evet, şimdi Rönesans'ın sonuçlarına baktığımızda skolastik düşünce etkisini yitirerek yerine hümanizm ve pozitif bilimlere bıraktığını görüyoruz. Bilim ve sanatta önemli gelişmeler başladı. Ölümsüz eserler meydana geldi. Düşünen, araştıran insan tipi ortaya çıktı. Bu da çok önemli. Reform hareketlerine zemin hazırladı. Toplumda edebiyattan ve sanattan zevk alan ve bunlarla uğraşan sınıf, demin bahsetmiştik. Mesenler ile sanata ilgi duymasına rağmen sanatla uğraşmayan fakir sınıfın belirgin olarak birbirinden ayrıldığını görüyoruz. İhtiyarlamış Avrupa, Rönesans'ın makyajıyla güzelleşmiş, daha cazip hale gelmiştir. Coğrafi keşifler sonrasında biriken sermaye, Rönesans'ın sonunda bilim ve teknolojideki gelişmeler ikisi bir araya gelince sanayi inkılabının meydana geldiğini görüyoruz ve Avrupa'da bundan sonra büyük bir para birikiminin olduğunu, teknoloji anlamında çok güçlendiğini söyleyebiliriz. Evet, gelelim şimdi reforma. Reform anlamına baktığımız zaman ıslah etme, düzeltme anlamındadır. Reformun sebeplerine baktığımızda kağıdın bollaşması ve matbaanın kullanılmasıyla okur yazar oranının arttığını biz görüyoruz. İncil, Tevrat gibi kutsal kitapların Latinceden dini milli dillere çevrilmesi ve çok sayıda basılması, bunların okuyup anlayanların sayısının artması, coğrafi keşifler ve Rönesans hareketleri sonucunda din adamlarına olan güvenin sarsılması, kilisenin aforoz, enterdi, endülüjans gibi uygulamalardan halkın artık tepki vermeye başladığını görüyoruz bu uygulamalardan dolayı. Din adamlarının ve kilisenin zenginliği karşısında köylülerin yoksulluk içerisinde bulunması. Reformun başlaması ve yayılmasına baktığımızda reform hareketleri ilk olarak Martin Luther, bu ismi unutmayalım, çok önemli, önderliğinde Almanya'da başlamıştır. Bir teoloji, ilahiyat bilgisi olan Martin Luther, İncil'de yazılanlara kiliseye uygulamaların aynı olmadığını görmüş ve bunu protesto etmek amacıyla 95 maddeden oluşan bir bildiri hazırlayarak Wittenberg Kilisesi'nin kapısını asmıştır. 1517 yılında Papa Luther'i aforoz etmiştir. Tutuklanması için de Alman İmparatoru Şarkel'den yardım istemiştir. Luther Worms İmparatorluk Meclisi'nde yargılanırken Saksonya Elektörün tarafından kaçırılarak Wartburg Şatosu'nda korumaya alınmıştır. Martin Luther burada kaldığı bir yıl içerisinde İncil'in Latinceden Almanca'ya çevrilmesine neden oluyor. İncil'in Almanca olarak basılıp çoğalmasıyla Luther taraftarları çoğalıyor. Bu gelişmeler sonrasında Protestanlar ile Katolik Kilisesi arasında mücadeleler, hatta savaşlar meydana gelecek. Protestan Alman prensleri ile Katolik Alman İmparatoru arasında 1555 yılında Augsburg Anlaşması imzalanıyor ve bu şekilde Protestanlık mezhebi resmen tanınmış oluyor. Halka bağlı olduğu prensin benimsediği mezhebe girmek zorunda bırakıldığını söyleyebiliriz. Protestan adı Papa ve Katolik Kilisesi'nin uygulamalarının protesto edilmesinden gelmektedir. Adını da bu şekilde belirtiyor. Reform hareketleri Fransa'da Calvin'in önderliğinde başlamıştır. Calvinizm Fransa'da Nantes Fermanı ile serbest bırakılmıştır. Buna da yıldız atıyoruz, çıkabiliyor. İngiltere'de reform hareketleri diğer Avrupa ülkelerinden farklı olarak yönetenin önderliğinde aslında başlamıştır. Kral 8. Henry önderliğinde başlayan hareketler sonunda Anglikanizm mezhebini doğurmuştur. Fransa reform hareketleri sonucunda Kalvinizm mezhebini benimsiyor. İskoçya'da Presbyterian olarak tanımıştır. Reform hareketleri zamanla diğer Avrupa ülkelerinde etkili oldu. İsveç, Norveç, Danimarka Protestanlığı benimsiyor. Peki reformun sonuçlarına baktığımızda ne gibi sonuçlar ortaya çıkarmıştır? Katolik Kilisesi'ndeki birlik bozuldu ve yeni mezhepler ortaya çıktı. Tabii ki de bu Osmanlı'nın, Müslüman devletlerin işine yarayacaktır. Hristiyan dünyası ne kadar parçalanırsa Osmanlı o kadar biliyorsunuz güçleniyor. Bu dönemde Kanuni Sultan Süleyman dönemine denk gelmiştir. Kiliseye ve din adamlarına olan güven iyice azaldı. Katolik Kilisesi'ne bağlı din eğitimi veren okulların yanında laik esaslara dayalı eğitim veren yeni okullar açıldı. Böylece eğitimde laikleşme süreci başladı. Buna da yıldız atıyoruz. Kilise döneminde bulunan topraklarla köylüler el koyuyor. Kiliseye ait olan mallar ise yağmalanmıştır. Evet.
Gelelim bilimin üzerindeki baskılar kalkıyor ve bilim rönesansı doğuyor bu dönemde. Katolik Kilisesi kendini düzeltme ve koruma yoluna gidiyor. Engizisyon mahkemeleri yoğun bir biçimde çalıştı. Cizvit tarikatı kurulmuştur. Osmanlı Devleti demin bahsettiğim Kanuni döneminde Alman Şarlken'e karşı mücadele eden Protestanları destek veriyor. Reform hareketleri Avrupa'da mezhep birliğini bozarken Osmanlı Devleti'nin Avrupa içerisinde ilerlemesini aslında kolaylaştırıyor. Aydınlanma çağı dendiğinin unutmamamız lazım. Coğrafi keşifler, Rönesans ve Reform Avrupa'da aydınlanma çağını başlatmıştır. Evet, gelelim din savaşlarına. İlk olarak 30 yıl savaşlarından bahsedeceğiz. 1618-1648 yılları arasında Katolik Alman İmparatorluğu ile Protestan Alman prensleri arasında başlayan savaşlara İsveç, Fransa, Danimarka ve İspanya katılmıştır. Fransa Katolik olmasına rağmen Avrupa'nın güçlenmesini önlemek için Almanya karşısında yer alıyor. İspanya ise savaşlar sırasında müttefiki Almanya ile birlikte hareket ediyor. Bu savaşlar sonucunda Katolik Almanya İmparatorluğu yeniliyor ve 1648 Westfalya Anlaşması imzalanıyor. 30 yıl savaşları bu şekilde sona eriyor. Protestanlık Almanya'da tamamen serbest bırakılıyor. Almanya, Prusya Dukalığı çevresinde birçok prensliğe bölünüyor. Alsas-Lorraine bölgesi Fransa'ya bırakılıyor. 1609 yılında kurulmuş olan Hollanda'nın bağımsızlığını onaylıyorlar. İspanya'da Pirene Anlaşması yapılıyor ve İsviçre bağımsızlığını kazanıyor. Veraset savaşları var. 1702-1714 arasında İspanya Veraset Savaşları, 1733-1738 arasında Lehistan'la Veraset Savaşları, 1740-1748 arasında Avusturya Veraset Savaşı Aix-la-Chapelle Anlaşması ile son buluyor ve bu savaşlarda Fransa üstün oluyor. Evet, teşekkür ederiz.